Üçüncü Yeşil Enerji Zirvesi on dört Ekim'de İstanbul Mandarin Oriental Bosphorus'ta gerçekleştirildi. Enerjide Dijitalleşme Derneği ev sahipliğinde ve A T P GreenX ana sponsorluğunda düzenlenen zirveye enerji, finans ve teknoloji sektörlerinden çok sayıda temsilci katıldı. Zirvede yeşil dönüşüm, dijitalleşme, karbon yönetimi ve finansman modelleri masaya yatırıldı. Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği zirvede denizcilikte yeşil dönüşüm vizyonunu paylaştı ve sektörün sürdürülebilir geleceğine dair önemli mesajlar verdi. GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir konuşmasında çevreci teknolojilerin ve dijitalleşmenin deniz taşımacılığındaki kritik rolüne dikkat çekti. GİSBİR etkinlik boyunca panellere katkı sağlayarak denizcilik sektöründe işbirliğini ve inovasyonu güçlendiren öncü bir rol üstlendi. Zirve katılımcıları deneyimlerini paylaşırken GİSBİR'in sürdürülebilir projelerinin sektöre yön veren bir örnek teşkil ettiğini gözlemledi. Deniz taşımacılığında karbon salımını azaltmayı hedefleyen çalışmalarıyla GİSBİR, yeşil dönüşüm sürecinde etkin ve lider bir konumda yer aldı.